Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere internetten aldığımız elektrikli bisikletler hakkında bilgiler veriyor olacağım. Bu bilgiler nelerdir? Garantisinin nasıl açılacağını, bakımların nasıl yapılması gerektiğini özetleyen bir anlatım olacak. Ayrıca kullanıcı hatası ve garanti şartlarının detaylarıyla ilgili de ayrıca bilgi veriyor olacağım. Lütfen dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum. Öncelikli olarak almış olduğumuz elektrikli bisikletin ilk garantisini açtırma ile ilgili hususu sizlere anlatıyor olacağım. İlk maddemizde öncelikli olarak internetten almış olduğumuz elektrikli bisikletin faturasını elimizde bulundurmamız gerekiyor. Bu ilk maddemiz. İkinci maddemiz, kargo ile tarafımıza gelen elektrikli bisikletimizin kutusunu kendimiz açmıyoruz. Kurulumunu yapmıyoruz. Yüzeysel olarak içine bakabiliriz. Kontrol amaçlı olmalıdır. Doğru bisiklet geldi mi gelmedi mi diye. Bu ikinci aşama. Üçüncü aşama, kutunun açılması, kurulum aşaması ve kontroller size en yakın servisler tarafından yapılması gerekmektedir. Çünkü bazı durumlarda servisler zorluklar çıkarabilmektedir. Kutuyu sizin açmanız, kurulum aşamalarını sizin tarafınızdan yapılması durumunda. Diğer husus ise elektrikli bisikletimizin resmi internet sitesine erişim sağlayıp size en yakın servislere bilgilerine ulaşıp telefon numarasını arayarak randevu oluşturmanız gerekmektedir. Randevusuz gitmeniz durumunda e, bakmayabilirler. Bunun altını çizmek istiyorum yoğunluk sebebiyle. Diğer hususu da sizlerle paylaşayım. Bisikletinizin tüm kurulum işlemleri ve kontrolleri yapıldıktan sonra firmanın sistemi, sistemine yetkili kişinin şasi numarası, motor numarası, tip ve model bilgilerini girecektir ve girdikten sonra da garanti süreciniz iki yıl ile başlamış olacaktır. Bu yetkili kişiler tarafından yapılmaktadır, yetkili servislerde. Size en sonunda bakım tablosu ve garanti şartlarını içeren bir belge verecektir. Bu belgeyi muhakkak her zaman bakımlarda yanınızda tutmanız gerekiyor. Kaybetmemeniz gerekiyor. Servisler sizden bu belgeyi istiyor olacaklardır. Evet, bütün kurulum, bakımlar, her şey yapıldı. Artık ilk bakım zamanımıza geldik. Bu ilk bakım zamanımız nasıl olmalı? Evet, elinizdeki belgeden de erişim sağlayabilirsiniz. Ben yeni alacak arkadaşlar için de bu noktada biraz e, detaylandırmak istiyorum. Periyodik bakımının ilk zamanı. Şöyle düşünebilirsiniz. Kurulumu yapıldıktan sonra ya bir ay sonunda bakım için, periyodik bakım için götürebilirsiniz. Ya da beş yüz kilometreyi doldurduysanız periyodik bakımı muhakkak yetkili servislerde yaptırmanız gerekiyor. İkinci periyodik bakım ise üçüncü ayınızı doldurduysanız ya da bin beş yüz ve iki bin kilometrelik bir menzile ulaştığınızda yaptırmanız gerekiyor. Üçüncü periyodik bakım altıncı ay ve üç bin ve üç bin beş yüzlük bir menzile ulaştığınızda olması gerekiyor. Dördüncü periyodik bakım dokuz ay sonrasında dört bin beş yüz veya beş bin kilometrelik bir menzile ulaştığınızda yaptırmanız gerekiyor. Beşinci periyodik bakım bir yılı yani on iki ayı doldurduktan sonra altı bin veya altı bin beş yüz kilometrelik bir menzile ulaştığınızda yaptırmanız gerekiyor. Diğer, diğer, e, bakımlarla ilgili de beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu periyodik bakımları da ekranda paylaştığım tablodan görebilirsiniz. Bu şekilde takip etmeniz gerekiyor. Şimdi ise size garanti ile ilgili, yani garantinin kapsamı ile ilgili bilgiler veriyor olacağım. Bu da bizler için çok önemli bilgilerdir. Muhakkak dikkatlice dinleyin. Öncelikli olarak elektrikli bisikletimizi aldığımız firmadan aksam ve parçaların imalat, malzeme ve montajındaki hatalara karşılık gelen arızalar yetkili servisler tarafından garanti süresi içerisinde ücretsiz olarak giderilmesi zorunludur. Sarf malzemeler hariçtir tabii ki de. Garanti malzeme ve montaj hatası nedeniyle ortaya çıkabilecek arızaların giderilmesi, bozulmuş olan parçaların değiştirilmesi, arızalı olup da tamir edildiğinde tekrar kullanılabilecek olan parça veya parçaların onarılıp tekrar kullanılması ile sınırlıdır. Tamir edilmesi mümkün olmayan parçaların yenileri ile değiştirilme zorunluluğu yoktur. Kullanım ömrü on yıldır. Bize on yıl boyunca yedek parça sağlamak zorundadır bu firma. Almış olduğumuz elektrikli bisiklet için söylüyorum. on yıl boyunca bizlere yedek parça sağlamak zorunluluğu vardır kanunen. E, garantinin uygulanmasıyla ilgili hususlardan da bahsetmek istiyorum sizlere. Bu kısımlar da önemli. Bundan sonra söyleyeceğim bir ana başlık da var. Ka- garanti kapsamı dışı konuları olacak. Mutlaka e, bunu da dinliyor olun. Sizler için çok önemli olacaktır. Garantinin uygulanması ile ilgili durumları size maddeler halinde anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak biraz önce anlatmış olduğum periyodik bakımların ay ve kilometre menzili olarak zamanında yetkili servislere götürmemiz gerekiyor. Bu durumu kesinlikle atlamamamız gerekiyor.
Bu durumu şöyle de düşünebilirsiniz. Araçlarımızı nasıl bakım zamanları dolduğunda ya yıl ya da kilometre bazında nasıl götürüyorsak aynı şekilde elektrikli bisikletlerimizi de bu şekilde zamanında periyodik bakımlara götürmemiz gerekiyor. İkinci husus, elektrikli bisikletimizde bir arıza olduğunda servis değerlendirmesi yapıldıktan sonra tüm şartların uygun olması durumunda parça tedariği kullanıcı hatası olmadığı sürece firma tarafından karşılanıp onarılıp çalışır durumda kullanıcıya teslim etmesi gerekli. Üçüncü konudan bahsetmek gerekirse, eğer imalat, montaj hatalarından dolayı elektrikli bisikletimize bir arıza meydana gelmiş ise yetkili servislerde bir ücret alınmadan garanti kapsamında onarını, onarılma işleminin gerçekleştirilmiş olması gerekmektedir. Diğer husustan bahsedelim. Kullanıcılar eğer yetkili servislerde bir anlaşmazlığa düşer ise almış olduğunuz elektrikli bisikletinizin durumunu özetleyen sorunu genel müdürlüğe yazılı ve sözlü olarak bildirilmesi gereklidir. Yani genel müdürlüğü dediğimiz bu satışını gerçekleştiren firma, fabrika, genel müdürlüğünden bahsettiğim konular bu. Buraya yazılı ve sözlü olarak bildirim yapmamız gerekli. Son olarak eğer bir arıza var ve bunu ne servis ne de firma çözüm bulamıyor. Bir anlaşmazlık söz konusu. Son yapmamız gereken durum şudur. Tüm bu durumlara rağmen bir sonuç elde edemiyoruz. Bunu Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü'ne başvuru yapmamız gerekiyor. Sorunun çözülmesi için. Burada garantinin uygulanmasıyla ilgili maddelerdi. Umarım yararlı bilgiler olmuştur sizler için. Son olarak sizlerin de çok merak ettiği ve hepinizi yakından ilgilendiren garanti kapsamı dışı konular nelerdir? Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Garanti kapsamı dışındaki konular öncelikli olarak sizlere bir kullanım kılavuzu veriliyor. Benim bu anlattıklarımın dışında da farklı konular olabilir. Bu kılavuzu çok dikkatlice okumanız gerekiyor. Aykırı durumlar olması durumunda ortaya çıkacak sonuçlardan ve arızalardan garanti kapsamı dışında değerlendirecektir firma ve servisler. Ee, örnek veriyorum, ben R K S Motor'un bir e, elektrikli bisikletini kullanıyorum. Yazılı izni olmadan e, mamul üzerine orijinal olmayan ilaveler ve değişiklikler yapmam durumunda e, bu da garanti dışı sayılacaktır. Örnek veriyorum, e, bir kit taktınız, motoru daha çok güçlendirdiniz. Böyle bir durumda garanti dışı sayılacaktır. Yani periyodik bakımlara gitseniz dahi, düzenli bir şeyleri yapsanız dahi maalesef e, garanti dışı sayılacaktır. Bunun altını çizeyim.
Elektrikli veya motorlu bisikletiniz amaca uygun olmayan şekilde veya kötü kullanılması durumunda, yani kaza, istihap haddi üzerinde hor, hatalı ve yarış amacıyla kullanma sonucunda oluşabilecek hasarları garanti dışında bırakılmaktadır. El kitabında sözü geçen bakımların yapılması durumunda ortaya çıkacak arızalar da garanti dışında kalmaktadır. Elektrikli veya motorlu bisikletin spor müsabakalarında kullanılması durumunda ortaya çıkacak arızalar da garanti dışındadır. Orijinal olmayan yedek parça kullanılması durumunda ortaya çıkacak durumlar da, arızalar da garanti dışında kalacaktır. Elektrikli veya motorlu bisiklet üzerinde parçaların kullanıcı tarafından sökülmesi durumunda ortaya çıkacak arızalar, örneğin frenlerini kendiniz değiştirdiniz, serviste yaptırmadınız, bisikletiniz garanti dışı sayılabilir oluşacak bir arızaya. Elektrikli veya motorlu bisikletin tüketiciye tesliminden sonraki taşıma, nakliye sırasında oluşan hasarlar veya arızalar garanti dışı sayılmaktadır. Aşırı şarj edilmeden kaynaklanabilecek arızalar da garanti dışında kalmasına sebebiyet veriyor. Garanti süresi içinde yanan ampuller veya eskiyen lastikler, akü, şarj cihazı gibi eskime ve bozulma süreleri kullanım şartlarına göre değişen parçaların ücretleri müşterilerden alınır arkadaşlar. Bu size bahsettiğim tüm detayları lütfen dikkat edin. Prosedürlere uyun. Yani garanti kapsamına, garanti uygulanmasına, garanti kapsamı dışı konularına, periyodik bakımlara muhakkak dikkat edin. Bir sorun yaşamamak için elinizden geleni yapmaya çalışın. Gerekli özeni ve bakımlarını yapmanızı tavsiye ederim. Sizlere bugünlük vereceğim bilgiler bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.